Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Her zaman beraberiz.
Şimdi ben Alkan Bey'e dönmek istiyorum.
Yüreğe sağlık.
Karakter gereği. Kötü karakterlerde, hatta en son Kalp Yarası'nda izledik sizi.
Evet.
Orada da bir mafya liderini canlandırıyorsunuz. Sivil hayatınızda bir şey oluyor mu? Eksisi. Yani
Yok yani.
Hani şöyle bir durum var mesela.
yıllarca Erol Taş vardı mesela.
Ben mesela bir yaklaşık 5 yıl kadar önce sevgili hocamız Mehmet Şakir Yıldızbaş'ın yazdığı bir oyun vardı.
Kötü karakterlerde.
Karga Karga Kalk dedi diye. Onda ben bir kralı canlandırmıştım. Evde çocuklara bre mel'un diye seslenmeye başladım bir an. Yani rolden çıkamadım. Sende de o oluyor mu hani? O da böyle, gel lan buraya. Git şuradan.
Son zamanlarda hançer arıyorum ya.
<laughs>
Hançer bulamıyorum.
Hançer uzun çarşıda.
Hançer taşımaya başladım.
Her şey. Yani hançer arıyorum deyince.
O bre o şalgamcı hançer bre. Bu normal hançer.
Ha hançer uzun çarşı.
He.
He tamam he.
Şimdi karakterim gereği kötü rol aldım. Yani nasıl? Gerçekten güzel bir rol aldım ben. Ve yakışan bir rol. Yani normal hayatta da ağır başlılığım var.
Yakıştı evet.
Yani pek fazla kimseyle muhabbet, yani fazla muhabbeti sevmem.
Konuşmayı sevmiyorsun herhalde.
Fazla. Hep ağır takılmayı sevdim hayatta yani.
Yani şöyle diyeyim, yolda yürürken falan tanıyanlar mutlaka çıkıyordur sizi.
Tabii tabii.
İşte karakterinizden ötürü böyle bir çekinen, korkan.
Evet evet, korkanlar. Evet. Fotoğraf çekilmek istiyor ama çekiniyor. Korkuyor, gelip söylemeye korkuyor.
Yani şimdi ben
Öyle insanlarla bayağı karşılaştım ben.
Eşkıya dizisi var biliyorsunuz. Hızır Ali'yi görsem korkarım şimdi mesela yani.
Hmm. Değil mi?
Şey, adam herkesi indirir o adam.
Korkulur. Şimdi
Tabii o rol gereği.
tabii Alkan abi dediğin gibi öyle fazla şey yapmadı da ben çok şaşırdım. Şimdi yumuşak birisi var, pamuk gibi birisi var.
Genelde öyle olur abi.
Gelsin yaparım lay lay lom. Bir de baktım mafya babası.
Evet.
Sahneleri ben çektim. Ama iş filme geldi mi? Eyvah dedim, bunlar dublör mü kullanmış ya? Bir sen böyle bir kaşlar maçlar böyle arabadan inerken falan.
Ama yani şey var ya, cuk diye oturmuş lafı var ya.
Aynen.
Gerçekten ben beklemiyordum.
Alkan Bey'e yani o karakter.
Hmm. Ama çok iyi.
Yani sana da abi aynen. Yani o liderlik vasfı
Eyvallah. Yani ben gerçekten beklemiyordum. Yani ben bile oynarken o kadar işin ehemmiyeti değil de nasıl söyleyeyim böyle büyüklüğünü şey yapamadım.
evet, çok gerçekçi olmuş o.
Ama güzel olmuş.
Abi o sahnede zaten Alkan abinin sahnesini ulan dedim çocuğun boğazını kesiyor. Şimdi dedim eline geçireceğim bunu.
Ayrıca o benim öz oğlumdu.
Ama
Öyle mi?
Kendi oğlunu kesti
Bismillahirrahmanirrahim.
Öz oğlum.
vallahi.
Aa.
Hmm.
Peki o sahnelerin
Birinci bölümde kestiğim çocuk benim oğlum.
Allah Allah şu sallandırıp yani mezbahanada.
Evet.